Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle davul fırın incelemesi yapacağız. Şu anda fırınımızın kapağı kapalı. Şu şekilde açtığınızda, çektiğinizde açılıyor. İki yana açılan kapağı var. Tek katlı pişirim için uygundur. Altında bir ızgarası var. İçinde şu an bir kurabiye tepsisi koyulu. Bu piştikten sonra alt üst pişirmesine bakacağız. Bu kendinin tepsisi. Gayet kalın bir tepsi. Kapağını örtüyoruz. Şuraya girdiriyorsunuz. Sonra çekiyorsunuz. Ee, burada havalandırma kısmı var. Çevirdiğinizde dönüyor ama bunlar genelde böyle sıkıntılı oluyor. Yani şuradan çekiyoruz da biz de öyle açılıyor. Ama pişerken kapatılması daha mantıklı. Bunun ayarının heh, şu an oldu. Çevirirken biraz arıza verebiliyor. Alt ve üst şeklinde düğmesi. Sağ taraf altı, sol taraf üstü açıyor. Fırınımızı açtık. Buradan camından bakabilirsiniz. Ve fırın ısındığında çok ısı, sıcak oluyor. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Buraya bir telefon flaşı ya da el fenerle bakmanızı öneririm. Yoksa içi çok net gözükmüyor şu an. Göremiyoruz mesela içindeki e, tepsiyi. O yüzden piştiğinden emin olmak istediğinizde buradan bakabilirsiniz. Bakalım nasıl pişirecek. Bekleyelim, görelim. Evet, şimdi pişmiş. Bu fırının ufak bir problemi var. Ee, çevirmeniz gerekiyor tam piştiği yönün tersine ya da üzerine kağıt koymanız gerekiyor. Birazcık çekelim onu bezle. Yemek istiyorsan ittir anne arka tarafa, yanmasın. Dikkat edin bu. Aha. Çeviriyoruz diğer yönünün biraz tersine ve kapağını örtüyoruz. Çok az bir vakti kaldı. Fırından kurabiyemizi çıkardık. Kontrol ediyoruz. Evet, orta kısımları gayet güzel pişirdi ama kenar taraflara yeterince pişirmedi. Kendi büyük tepsisi, özellikle altı görünüyor ki daha geç pişiriyor. O yüzden siz altını iki ya da üç dakika önce erken açmayı ihmal etmeyin bundan sonra. Aynı fırınsa tabii. Orta kısımdakiler ama gayet güzel pişti. Kenardakilere dikkat edeceksiniz bundan sonra arkadaşlar.